Merhaba değerli arkadaşlar, hepinize sevgiler, saygılar. Sınıf öğretmenliğinde mülakatlarda nasıl bir ders anlatımı istenir, ne gibi sorular sorulabilir, bunun üzerinde duracağız. Sizlerden de birçok soru gelmiş. Şimdi biliyorsunuz bakanlığın sitesinde yayınlandı. dördüncü sınıf konularından Türkçe ve matematik olmak üzere sorumlu olduğunuz yerler var. Hem Türkçe'ye hem de matematiğe bir örnek verelim istiyorum. Mesela arkadaşlar, söz varlığı konusunda şöyle bir kazanım var. Deyim ve atasözlerinin metnin anlamına katkısını kavrar. Size şöyle bir soru gelecektir. Herhangi bir atasözü verip damlaya damlaya göl olur. Bu atasözünü dersinizde nasıl anlatırsınız? Hangi kazanımları kazandırırsınız öğrencilere şeklinde bir soru gelecektir. Şimdi deyim ve atasözlerinin metnin anlamına katkısını kavramalarını amaçlıyorsunuz. Daha sonra okuduğu metindeki gerçek, mecaz ve terim anlamlı sözcükleri de belirlemeyi hedefliyorsunuz. Şimdi alanında uzman öğretmenler de olacağı için komisyonda bunları zaten bileceklerdir. Yani en azından bunlara yakın şeyler söylemeniz, yani birebir bunun aynısını söylemeseniz bile bunlara yakın şeyler, yani bir kulak aşinalığınızın olması gerekir. Bunlardan bahsediyor olabilmeniz için tabii ki de bu programa, kazanımlara bakmanız gerekiyor bunları söylemek için de. Daha sonra nasıl anlatacaksınız arkadaşlar, oraya da gelelim. Bunun için en güzel anlatma yöntemi nedir? Drama tekniğini kullanmak yerinde olacaktır. E, canlandırma tekniğini kullanmak e, gayet yerinde olacaktır. Peki bunu nasıl anlatacaksınız? Bunu örneklerle çeşitlendirmeniz istenecek. Yani bazı konularda tahtayı kullanırken bazılarında da örnekler vererek bunu e, anlatmanız istenecek. Şu şekilde.
Ee, öncelikle arkadaşlar atasözü ve deyim seçimi, öğretmen ya da öğrenciler belirli bir atasözü veya deyim seçerler. E, damlaya damlaya göl olur ya da acele işe şeytan karışır şeklinde. Daha sonra seçilen atasözü, deyimin anlamı sınıfta ya da gruplar halinde tartışılır. Öğrenciler gruplara ayrılır ve atasözünün ne anlama geldiğini anlamaya çalışırlar. Aynı bu şekilde anlatacaksınız arkadaşlar. Canlandırma hazırlığına geçilir. Öğrenciler seçtikleri atasözü uygun bir kısa drama ya da canlandırma hazırlarlar. Bir senaryo hazırlarlar. Bu sırada karakterlerin, olayın ve diyalogların atasözü anlamını yansıtmasına dikkat ederler. Daha sonra da sunum gerçekleştirilir. Sınıfın önünde e, belirlenen bir platformda bunu sunarlar. Sunum sırasında atasözünün anlamını vurgularlar. Günlük hayatla ilişkilendirmeler yapılır. Daha sonra değerlendirme yapılır bunun sonunda. E, ya da şöyle bir soru gelebilir. Bu bir e, soru ve cevabıydı. E, Acele işe şeytan karışır. Bunun e, canlandırmasını sınıfta öğrenciler nasıl yapabilir şeklinde, nasıl planlarsınız şeklinde. E, yani bir grup öğrenci bir iş yerinde çalışmaktadır. İşçiler bir iş yetiştirmek için acele etmekteler. Acele ederken bir işçinin eli makineye geliyor ve yaralanıyor. Bu olay atasözünün anlamını somut bir şekilde ifade ediyor gibi e, sorular gelebilir arkadaşlar. Türkçe kazanımlarıyla ilgili atasözlerine, atasözleri kazanımına bir örnek vermiş olduk. E, mesela e, bu etkinliklerin, bu e, atasözü kazanımlarının e, öğrenciye ne gibi bir e, katkısı olur, etkinliğin amaçları nelerdir şeklinde sorular gelebilir. E, öğrencilerin atasözleri ve deyimlerin anlamlarını daha iyi anlamalarını sağlamak, öğrencilerin atasözlerini ve deyimlerini günlük yaşamlarıyla e, ilişkilendirmelerini sağlamak ve önemini kavramalarını sağlamak. Drama tekniklerini kullanarak ifade etme becerilerinin e, geliştirmelerini sağlamak. Bunları sayabiliriz. Yani bu şekilde bir e, örnek vermiş olalım. Bunu da kendiniz daha da çeşitlendirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi matematikle ilgili de bir örnek verelim kısaca. İşte matematikle ilgili ne diyebiliriz arkadaşlar? Kesirler konusu. E, kesirler konusunu e, sınıfınızda nasıl anlatırsınız şeklinde bir soru gelebilir. Ya da basit kesir, bileşik kesir, tam sayılı kesir kazanımlarını öğrencilere nasıl verirsiniz şeklinde gelebilir. E, şimdi buradaki e, kullanacağınız Ö Y T teknikleri önemli. Yani komisyon bunlara bakacaktır. Sizin kullanacağınız öğretim yöntem ve tekniklerini. Yani çocuğun öğrenmesi için hangi e, teknikleri kullanacaksınız arkadaşlar. Bu önemli. Yani mutlaka Ö Y T konularına göz atın ve kendi kendinize e, bunlara bakarken deyin ki hangi tekniği kullanabilirim. Böyle e, çalışırsanız, bu şekilde fikir yürütürseniz aklınıza kalır ve söyleyecek şeyleriniz olur. Çünkü o anda o heyecanla, stresle insanın aklına gelmeyebiliyor ama bu şekilde düşünürseniz daha iyi olur. Mesela paydaları eşit olan en çok üç kesiri karşılaştırır denmiş. Ee, bir çokluğu belirten bir basit kesir kadarını belirler denmiş. Birim kesirleri karşılaştırır ve sıralar denmiş. Yani en basitinden ne yapılabilir? Sınıfta e, bir pasta yapılabilir hep beraber. İşte sınıf sayısına bölünerek e, kesirlere giriş yapılabilir. E, daha sonra kağıtlarla e, origami şeklinde kesirleri anlatan katlama e, etkinlikleri yapılabilir. E, daha sonra resim dersiyle ilişkilendirilebilir. Orada ana renkleri, ara renkleri öğretirken kesirleri e, kullanabilirsiniz gibi e, örneklendirerek, çeşitlendirerek bu gibi şeylerle bunu zenginleştirebilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki de Ö Y T tekniklerinden faydalanabilirsiniz. E, ne yapabilirsiniz? İşte e, İstasyon tekniğini kullanabilirsiniz. Ya da işte yarım istasyon tekniğinde işte birisi üç bölü beşi sırayla yapmaya çalışır. O kesiri boyayarak tamamlamaya çalışır gibi. Şu anda atıyorum yani örnek olması açısından. E, ya da akıllı tahta üzerinde bununla ilgili bir etkinlik yapılabilir. Ya da E B A'dan buna benzer bir çalışma, bir etkinlik bulunabilir gibi arkadaşlar. Yani bunu çeşitlendirmek sizin elinizde. Bunu örneklerle daha da çeşitlendirebilirsiniz. E, kılavuzda zaten denmiş ki örneklerle çeşitlendirilmesi önemli olduğu vurgulanmış. Tahtada anlatmanız istenirse e, yani tahtada anlatmak daha kolay örneklendirmekten. Çünkü tahtada bileşik kesiri, e, tam sayılı kesiri, e, dediğimiz gibi basit kesiri çok yani rahat bir şekilde anlatabilirsiniz. Tanımlarını yazarsınız. E, bu şekilde örneklerini verirsiniz. Basit kesir nedir, bileşik kesir nedir şeklinde. İşte kesirin farklı anlamlarına göre okunuşlarının değişebileceğini vurgularsınız. Modeller, sayı doğrusu alan kullanarak isimlendirme çalışması yaparsınız. Bu şekilde arkadaşlar, umarım yardımcı olabilmişizdir. Sorularınız varsa yine sorabilirsiniz. Hoşça kalın.